Evet herkese tekrar merhaba, ben Alper, OyuncununRüyası kanalınıza da yepyeni bir video hoş geldiniz. Bugün sizlerle Mount and Blade Warband Viking Conquest modunun üçüncü bölümündeyiz. Gördüğünüz gibi ee, bir tıkladım böyle haritayı, bir tık yaptım. Bu şey geldi. Eee şimdi köylüler bizden yardım istiyor. Çünkü ee, Sven şey yapıyormuş. Ee, saldırıyormuş bir yere. Ama nereye? Dojinga neredeydi? Burada. Çok sayıda birlik lazım. Hmm. Şimdi abi birlik toplayacağız. Bu arada abi bir sorun var. Hani ee, videoyu da etkileyebilecek bir sorun var. Sorun şu. Eee Ee, bir isme tıkladığım zaman, yani nerede olduğunu bulmak için bir is- isme tıkladığım zaman abi oyun kapanıyor. Harbiden abi e, sorun baya hani e, can sıkıcı bir sorun. Çünkü e, yani olmaz yani. İyi, ömür boyu yaralanmamız falan yok. Şimdi abi grupta terfi alacak adam iki tane. Bir böyle olsun, bir böyle olsun. Şimdi abi şu billboard'a da bir şey yapacağım. Ee, çünkü adam lazım yani. Sven'i püskürtmek lazım. beş yüz çok. Senin amına koyayım, dört yüz yazıyordu. Ananın amı sekiz yüz. Peder, biz o parayla üç gün kaç, kaç yıl geçiriyoruz?
Bağış yaptık, bir bok olmayacak. Aman aman aman. Şimdi abi. Ee, umarım gitmezler. Kaç kişiyiz? yirmi kişiyiz. Başka etrafta adam alacak şey haritanın şu üst, üst tarafına doğru bir gideceğiz. Tamam, yeter bu kadar. Köprü möprü yok mu ya? Gemiyle gitmemiz gerekiyormuş. Bu tarafa geçmek için. Aha, bup bup buru burup bup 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 buru burup. Abi vallahi hemen şey yapalım. Yoluna devam et de Dojinga'yı savunanın onun yarlı değil de. Abi aynen. Böyle daha şey yani. Taşaklı şey yapalım. Dojinga'yı yarlı değil de ben savunuyorum diye böyle ee, şey olsun. Şu bir tane atlı yaptık, herif önden gidiyor yani. Alo, bizde at yok. Bizde at yok, herif şeyler. Hmm. Vay amık kralı ya.
Kanka yalnız ben kimsenin emrine uymam ha, haberin olsun. Tonkirik yürüsene amına kodum. Beyler beyler şimdi bir dakika, komutayı ben devralıyorum. Ko Thor. Thor mu? Beyler bir dakika. Bir dakika. Bir dakika, mikrofon düştü. Amına koyayım, nasıl bir refleks var. Havada tuttum mikrofonu. Mikrofonu birazcık uzaklaştırmam lazım. Klavyeyi kullanamıyorum. Tamam. Tamam. Şimdi piyadeler hemen bu konuma abi. Piyadeler buraya. Amına koduklarım, dinlesenize beni. Bak bak bak. Çiftçiye çiftçiye şey verin. Ananı ana. Ko- koruyun abi kendinizi. Kendinizi koruyun. Alo. Defans ulan defans. Hücum değil. Bak bak bak, benim askerler nasıl duruyor. Tamam. Şimdi hücum. Herkes hücum anasını satayım. Kimse beni dinlemiyor. Hoppa. Hop. Dalma bana. Bana dalma. Bana dalma. Bu. Amara kodum. Ya siktir gidin. Amık bana fokuslandılar. Ayrıca şu silahı keşke daha iyi kullansaydın. <laughs> Siktir. Öyle mi amına koyayım? Öyle mi? Kılıç verin bana. Kılıç verin, baltanın amına koyayım.
Abi kılıç yok. Sat bunları. Tamam. Tamam. Şuraya bir şey yap abi. Buraya sor. Gönüllü topla. Gelin baba. Gelin. Bu çiftlik. Sığır sürüsü. Alın abi taze et. Yiyin amarok. Şu tuz madenine gitmek istiyorum bir dakika. Ne var orada merak ettim. İşçi. Çocuk. Kesin o da işçidir. Bu da işçi, bu da işçi. Bu da işçi. Abi oyunu çok güzel, modu çok güzel yapmışlar. Bir de hatalar olmasa. Bak, yıktık biz orayı. Abi şimdi bir şeyler yapacağım. Gö- görmeyin bunu. Hatta bir dakika. Bir dakika. Yok öyle bir şey. Evet bir dakika, bir işim vardı da onu hallettim. Bu arada e, level aldığımı fark ettim. Karakter. Şimdi abi demir vücut. Size güçlü darbeye vermek istiyorum. Yoksa hayatta kalamayacağız. Adam var mı? Puh Allah bela. Ulan iki üç köylü gitsin lan şuraya. Bak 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 şuradakiler kim? Saldırsanız amına kodum. Heh söyle. Abi çok yavaş ya.
Şişeceğim. Beni dinler misiniz? Herkes bu konumda kalsın. Herkes. Şu bu o tarafa saldıran yok ki. Halo. Abi ne oluyor? Şişeceğim, siz bazılarınız benim askerimsiniz. Bu konumda kal. Geri. Geri çekil. Geri çekil. Fall back amına koyayım. Fall back. Türlü herifler. Ne oluyor lan arkacı? Oh be, yardım kafasına. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, öleceğim, öleceğim, öleceğim. Allah belanızı versin be. Ulan videoyu kestik. Kim atacağım bunu da sonunda. Amık Vikingleri. Tek atıyorlar. Ulan. Gelmeyin amına koyayım. İstemiyor. Yine olmazsa keseceğim videoyu. Tahminen yine olmayacak.
Oğlum adam toplayacak yer yok. Hani daha yer yok adam toplayacak. Abi bak bu hızlı. Abi ne yapacağım biliyor musun? Bir okum yayım olsa aslında. Abi çıkamıyoruz mu? Abi yapma. Yapma bunu. Annenin yapacağınız fizik motoruna sokayım. Çok da güzel fizik motoru yapmışlar. Çıkamıyoruz yukarı ya. Taş atıyorlar. O ne lan? Vallahi ben bunların arasında duracağım. Bu herifler daha taşaklı. Ölsün onlar amık. Çiftçiler de salak. Onan. Heh gel. Abi teke